Merhaba arkadaşlar. Bakın bakın. Roblox'ta gezinirken neyi buldum? Aha bakın bunu buldum. Hı. Nükleer test simülatörünü buldum. Güzel bir oyun değil. Sıfır etkin. Ama 562 bin ziyaretçi olmuş. 71 yani bir yani 1000 kişi buna şey vermiş, like vermiş. Açıklama Türkçe. Nükleer test simülatörü. Sevildiğinden en çok beğenildiğinden emin ol, neden sadece yap. Böyle admin giver falan var lan. Free admin, admin giver diye. Şeyler var. Çok karmaşık bir oyun. Nükleer bomba. İçinde tamamen nükleer bomba var. Şimdi hangisinden başlayalım? Burada 1 milyon tane nükleer bomba var. Önce bence şundan başlayalım. Şurada bir buton var. Acaba bu ne işe yarıyor? Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Aha, patlıyor. Ne oluyor? Yavaş yavaş patlamaya başlıyor. Aha, nükleer bombalar patlamaya başladı. Bir şey patlayınca öbür bombalar da patlamaya başlıyor. Ama harita çöktü. Ve bu nasıl bir nükleer bomba? Evet, birinci bombamız böyleydi. Oda değiştirmem lazım. Sürekli oda değiştirmemiz gerekiyor. İkinci nükleer bombamıza geçelim. Nerede ikinci nükleer bombamız? İkinci nükleer bombamız bu. Hayır ya abi, yine ona bastım yanlışlıkla. Ona bastım yanlışlıkla. Şimdi o sarı nükleer bomba. Şimdi sarı nükleer bomba. Hiçbir şey değmek istemiyorum. Şuradan geçeyim. En ufak bir şey değersem harita çökebilir. Evet, şimdi bu ne? Basayım. Lan! Nükleer bombanın tuşuna bastık. Tüh! 40 saniye sonra nükleer bomba ateşlenecek. Kaçın! Kaçın! 30 saniye sonra nükleer bomba ateşlenecek. <laughs> Lan kaçın. Bir dakika, nükleer bombanın kaç saniyesi kaldı? 20. 20 saniyesi kalmış. 19. 18. 17. 16. Lan o nükleer bomba geliyor. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. Arkadaşlar patlamaya hazır mısın? 5. 4. 3. 2. 1. Ha? Oha!
Nükleer bombayı aktive ettiğin için bu serverın sonu oldu. Lütfen başka bir server'e girin. Üzgünüz. Server çöktü lan. Nükleer bombaya basınca server çöküyor demek. Şimdi sıra geldi beyaz nükleer bombaya. Bu nasıl bir nükleer bomba acaba? Caution diyor. Basmayın diyor. O zaman basalım. Nükleer bomba gidiyor lan. Patlayacak. Patla lan. Base plate'in sonuna kadar gitme. Patlayacak. Kaçın. Güm. Patladı. Öbür nükleer bombaları da aktive etti lan. Ve server'ın sonu geldi. <laughs> Bu nükleer bomba da acayipmiş. <laughs> Çok güzel bir şey olmuş lan. Çok güzel bir oyunmuş. İçinde farklı farklı nükleer bombalar var. Aha. Burada nükleer bombanın kodunu bulmamız lazım bunu ateşlemek için. He, tamam. Şimdi sıra geldi buna.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Bu ne? Bu bir şey değilmiş lan, alarmmış. Free admin değil.
Please prepare for emergency evacuation.
Bu ne? Lan şimdi alarm bas. Alarmı da aktive ettim. <laughs> Nükleer bombayı aktive ettiğiniz için bu serverın sonu oldu. Üzgünüz. Oha lan. Uzaya ne olmuş? Neyse. Acayip bir şeymiş lan bu da. Free Admin de bayağı güçlü bir bombaymış. Şimdi Admin Giver'da sıra.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Bu. Alarmı da aktif ettim. Ve server'ın sonu. Bu server'ın sonunu da getirdik. Tekrardan bir server'ın sonunu getirelim. Şimdi burada nükleer bomba silahımız var. Bu ne? Evet, server'ın sonu. <laughs> Nükleer bomba aktive edildi. Ve server'ın sonu geldi. Bu nükleer fırlatıcıyı da geçelim. Şurada bir düğme var. Bu düğmeye basalım.
Bassana lan. Evet. Patlayacağız. Oy! Wow. Server patladı. Ne? <laughs> Server patlıyor lan. Base plate nasıl bir nükleer bombaya karşı güçsüz olamaz lan? Base plate der bombaya tek atar bence. Şimdi geldi bir diğer nükleer bombamıza. Bu tuşa basmıştık. Lan. Aha. Bu kesinlikle oyunu çökerteceğiz. Çökertecek. Bu çok büyük bir nükleer bombaya benziyor. Ama bu nükleer bombayı ateşlememiz için kodu bulmamız lazım. Bu kod ne ki? Bu kodu bulmamız lazım. Ama nükleer bomba havaya gitti gelmiş. Uy. Dedim ya size bu nükleer bomba öyle güçlü olacak ki. Baksanıza lan. Oha, patlayışa bak. Mis gibi. Uy, bütün base plate kapladı. Yuh. Base plate gitti. Şimdi öbür nükleer bombalara dokunmadan. Çünkü çok tehlikeliler. Tamam, ben nükleer bomba şeyine basıyorum. Bu mu?
All reactor core safeguards are now non-functional.
Alarmı aç.
Please prepare for reactor core meltdown.
Yok lan, o nükleer bombaya bastık biz gerçi. Şimdi bunun kodu ne? Bunun kodunu bir yere sakladım. 1, 2, 3, 4. Yok. 0, 0, 0, 0. Yok. Yok lan. Bir dakika. 23 23 deyince bu. He tamam. 0 0 0 0'mış lan kodu. Bilmeyenler öğrenmiş olsun. Evet, oyun çökecek, hazır olun. Durdurabiliyoruz mu lan nükleer bombayı? Nükleer bomba durmuyor. O zaman alarma basalım.
Oha, en güçlü nükleer bomba bu olmalı lan. Harita ne yaptı? Çok güçlüler oğlum. Bayağı hepsi bütün base plate'i yiyor. Şimdi biz bunda kaldık. Oo! Bu da aynı onun gibi çok güçlü. Bütün server'ı yıktılar lan. Server'ı yıkın nükleer bombalar. Sırada Emergency Nuke. Bu ne biçim bir şey? Evet. Öbür nükleer bombaları da aktive etti. Ve server havaya uçtu. Server havaya uçtu. Daha bir sürü nükleer bomba var lan. Şu ne? Bir şey değil bu herhalde. Aha. Yukarıda düğmesi var. Bastık. Ne oluyor? Bombalayacak. Neyse. Şimdi nerede bir diğer nükleer bomba? İşte burada nükleer füze. Bir dakika lan. Bununla bu aynı zaten. Şu kırmızı ile şu mavi aynı renk. Sadece renkleri farklı. Geçelim, onu yaptık zaten. Ama bu ne? Kocaman bir nükleer bomba. Ve buna değdiğimiz an server havaya uçuyor. Lan. Arkadaşlar bunu zaten nuke yazınca buldum. Çok saçma. Şey. Sonuncularda bir şey giren var mı? Bu oyuna giren. Var lan, iki kişi girmiş bu oyuna. Ben de giriyorum bir. Adamlar server havaya uçuracak ama. Ve adamlar server'ın işini bitirmiş bile.
Ve hala o adamların yanına ışınlıyor ya bizi. O zaman sunucular artan. Özel sunucu da desteklenmiyor. Oğlum ben başka bir server'a girmek istiyorum. Beni bu adamların yanına yollama. Hala yolluyor ya. Tamam. Kimse bir nükleer bombaya dokunmasın. Sakın dokunma. Bir şeye dokunma. Ben bunu dokunuyorum. Bum. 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 Bum bum bum. Suriye bum bum 66 77. Hurra. Yes be, adam gitmiş. Ben tek kalmak istiyorum burada. Nuke Avengers. Bu ne? Bastım. Bastım. Şurada minik bir şey var. Bunlar nükleer bomba değil herhalde. Bu da nükleer bomba değil. Evet arkadaşlar, bütün nükleer bombaları denedik. Çok güzel nükleer bombalardı direkt serverın altını üstüne getirdi. Güzel bir oyunmuş. Kimmiş bu? Justice Kayna 23. Teşekkürler bana. Çok güzel şeyler yapmış. Bir kişi etkin, o bacon mu yoksa? Bakalım. Hiç sunucu bulunamıyor. Yalan atma. Evet, bir etkin diyor. Kim girdi lan? Bakalım, galiba şey çocuk girdi. Veya oyun kastı. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, bitiriyoruz. Evet. Oyun kasmış. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ben niye kamerayı açtım şimdi, ne alaka?